İşini iyi yap. İşini iyi yapmak kazancının karşılığı değil, karakterinin yansımasıdır. Steve Jobs'ın babasının dediği gibi, yaptığın bir sehpa varsa, sehpanın en altında kalan tahta kimse görmese de oraya en iyi tahtayı bulup koyacaksın. S T F'nın kurucularının bir sözü var, çok seviyorum. Döktüğün beton toprağın altında kalsa bile güzel olmalı. Başkası övmese de işini iyi yap, başkası görmese de işini yap. Bu senin kazancının karşılığı değil, karakterinin yansımasıdır. Çok teşekkür ederim.